Aslında işbirlikleri yapanlar da sizlersiniz. Hayırlı olsun diyelim. Öncelikle neler söylemek istersiniz?
Evet.
O kapıyı ya, kapatamayız. Müzik kısamıyoruz.
Bir markasının Türkiye'ye gelişinde bizimle beraber çalışmamız bizi çok onore etti. Zaten Ayça ile beraber bir video çektik. Yani aynı gün içinde çektik. Güzel bir beraber orada karşılaştık.
Ani müdahale Ani müdahale
Evet, çok keyifli bir çekim sürecimiz oldu. Bu kadar büyük bir markanın Türkiye'ye geliyor olması e, bizi çok mutlu etti. Cildimize mottosuyla yolumuza devam ediyoruz.
Evet, şimdi konu kozmetik olunca hemen sormak istiyorum. En çok kullandığınız ürünler krem midir, maske midir, e, nedir?
Benim gözaltı kremi. <laughs> Aynen.
Ben de aslında çok güzel kremi kullanıyorum.
Evet, gözaltı kremi.
Kozmetiklerden
Nemlendirici. Başka?
nemlendirici çok önemli zaten için. Evet, nemlendirici ve gözaltı.
Evet, kullanıyorsunuz. Harika. Bu arada çok şıksınız. Öğrendiğimiz kadarıyla Ayça Hanım'ı siz giydirdiniz galiba mı?
Bu gece